Zehra ne oldu? Hayırdır? Kötü bir şey mi oldu? Ha? Reyyan mı? Ya desene bir şey, korkutuyorsun insanı.
Canım sıkılıyor benim Hazar Bey. Yani bütün bu olan bitenler, Reyyan'la Miran'a söylediğimiz yalan. Ne bileyim böyle içim huzursuz.
Of Zehra ya. Biz hata ettik, hata. Kızımızın canı içinde kalsın dedik ama hata ettik ya.
Hele ki Miran. Affetmez artık seni. Hiç affetmez. Daha da çok nefret edecek senden.
O zaten affetmezdi Zehra. Ben boş yere ümit ettim. Yetim dedim. Öksüzdür, Dilşah'ın oğludur dedim. Kızımla beraber onu da o konaktan çıkartmak istedim ama yok. Nefret onun yüreğine bir kere yuva yapmış Zehra. Ya o da babaannesi de kızımızdan uzak dursun yeter.
Yok, bilmiyor. Bu mektup o mektup değil. Böyle vazgeçmezdi evladı olduğunu bilse. Yalan söylemezdi ona. Bile bile canının yanmasına izin vermezdi.
Ya üzme artık kendini bu kadar.
Babacığım.
Oy gülüm.
Seni çok mutlu edecek bir şey getirdim. Yani bence çok mutlu edici bir şey.
Bak bak bak. Acaba neymiş o ya? Gel bakayım şöyle.
Sana resim defterimi ve boyalarımı getirdim.
Ama görüyor musun benim çiçeğimi ya? Benim de canım sıkılıyordu. Gel bakayım, gel sen şöyle yanıma gel.
Dur annem.
Oh, kuzum benim.
Çıkartalım. Geç.
Haydi bakalım.
Biliyor musunuz? Dün gece uyurken kardeşim geldi yanıma. Ne zaman geleceksin diye sordum. Cevap vermedi. Bebek ya ondan konuşamıyor herhalde.
<laughs> Görüyor musun Zehra? Hiç bize gelmiyor ha. Hep ablasına gidiyor. Çok sevecek ablasını galiba. Ha?
Yo, sizi de çok sever babacığım. Ben ona anlatırım. Annemizle babamızın yüreği yumuşacık derim. Ablamın bana bisiklete binerken dediği gibi onları çok sev, sakın üzme derim.
Oh, benim çiçeğim çok iyi bir abla olacak annesi. Oh.
Olacak tabii.
Şimdi ona bir resim çizelim. Doğduğunda veririz. Annem, sen, ben, bir de ablam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.